Smoke weed every day. Smoke weed every
Herkese arkadaşlar, ben Baran ve bugün sizlerle birlikte arkadaşlar sorularınızı cevaplıyorum. İkinci bölüm çekiyorum. Hepinize iyi seyirler dilerim ve ilk sorumuza geçelim arkadaşlar. Hemen başlamak istiyorum. Flash T V. Neden YouTube'a başladın? Ne amaçla? Biliyorsunuz ki arkadaşlar ben uzun bir süre içinde t- telefon tanıtıyordum. Şöyle bir telefonları ailemden olsun, arkadaşlarımdan olsun tanıtıyordum arkadaşlar. Ee, ben de bir kanal açmaya karar verdim. Web Tekno gibi olmaya çalıştım ama olamadım ve Mobizen'le Minecraft Pocket'ını görünce direkt e, P P kanalı olduk mobilde. Ve amacım zaten telefonları tanıtmam ve e, yüz, yüz abone olmamdı. Neyse, ikinci sorumuza geçelim hemen. E, Za X T Saka buralara geleceğini hiç düşündüm mü? Bu arada arkadaşlar aranızda on sekiz tane soru aldım bir düzgün. E, Za X T Saka buralara geleceğini düşündüm mü? Hiç düşünmedim gerçekten sizlere. Şurada yemin ederim hayır, buralara geleceğimi düşünmedim. Gerçekten düşünmedim. Aa, yani hayalim vardı böyle bir bin abone olmam falan ama düşünmedim düşünmedim. Bir hayalim, yani nasıl hayalim vardı arkadaşlar? Şöyle düşünüyorum, acaba ne zaman bin abone olacağım falan diye. Neyse. Ee, üçüncü soru. Kanal ismini nasıl buldun? Hasan Cihım'la nasıl tanıştın? Parmaka selam. Hemen şuradan Bay Parmaka parmak atalım. Bu. Neyse, Bay Parmak, kanal ismini nasıl buldun? Hasan Cihım'la nasıl tanıştın? Kanal ismimi işte telefonları tanıtıyordum ve ben de böyle bir kanal açmaya karar verdim. Hasan Cihım'la nasıl tanıştın? E, Text Pack tanıtıyorum arkadaşlar. E, default text pack, e, oyun saatinin. Oyun saatini tanıtmıyorum. O başkaydı. Ondan sonra ben ona dedim Legend Pack'in bir de Legend Pack'i paylaştım. Ona da bakar mısın Hasan dedim. O da baktı arkadaşlar ve beğendi. Kanalıma abone oldu. Yani tanıştık. Ee, ya yine de egosuz bir insan yani, iyi biri. Neyse, e, dördüncü yok dördüncü değil. Dördüncü soru. Sevgilin mi YouTube mu? Ee, ben buna YouTube derim çünkü sevgilim yok. Only. <laughs> Neyse, e, skin var mı? Var. Abi izleyicilerle Soar Games çekecek misin? Farklı farklı oyunlar gelecek mi? İzleyicilerle zaten ben şu an o Soar Games çekiyorum arkadaşlar yani. Ha, e, ama fakat kimse açık olmadığı için çekemiyorum. Farklı farklı oyunlar geliyor zaten. Clash Royale ve benzeri şeyler geliyor. Eee cevaplıyorum, adamın dibisin Devran. Bu arada arkadaşlar bu kanala abone olmayı unutmayın. E, emeğinin karşılığını verin ona. Yani güzel bir kanal olduğunu ben size söyleyebilirim. Neyse, e, diğer sorumuza geçelim.
Wizard Killer Gamers Minecraft Pocket Edition'da Jitter nasıl yapılır? Hemen oyunumuzu açalım arkadaşlar. Şöyle işsizlik abidesi ben tabii ki de. E, şuradan bir dakika oyunu açalım. E, şuradan girelim. Hadi. Hadi dostum. Bir dakika bekleyin arkadaşlar beni. Şu reise nasıl göstereceğim. Şimdi reis. Biz buralar böyle soğar falan değil mi reis? Bunu, bunu hayvan gibi tıklarsan böyle ta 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 diye zaten sen gereğini yaparsın. Ee, yani reis böyle işte yani hızlı tıkla adamlara böyle çok şey yap. Yani jitter yaparsın zaten, sen seni biliyordum, güzel oynuyorsun. Neyse diğer sorumuza geçelim. Hiç sikiştin mi? Oho! Eminim ki sadece diyeceksin. Tak. Hayır. <laughs> Of. Davetsiz oyuncu. What the fuck? <laughs> Adam. Yalnız o gün fena taklak yemişsin kanki. Diğer sorumuza geçelim. Nasıl kaliteli video çekiyorsun? Ayarlarını göster. Şimdi kardeşim By Power Director diye bir uygulama var. Ben orada H D editliyorum. Full H D ara sıra editliyorum. Oradan By Power Director e, zaten edit programlarım açıklamada hakkında kısmında yazıyor. Sen oradan bulabilirsin. Furkan Şen. Bak bu güzel soru. Adın neden Baran? Ee, benim adıma halamlar koymuş arkadaşlar. Ee, halamlar yani. Karlı bir günde doğmuşum ee, ve ismim Baran koymaya karar vermişler. Ve ismim de Baran yani. Güzel bir isim olduğunu kendim söyleyebilirim. Neyse Furkan Şen, teşekkür ederim. Güzel bir soru sormuşsun. Yeni sorumuz. Dünyada ünlü olsaydın nasıl bir duyuru yapardın? Hey siz! Bana abone olun. Kanal Teknolojiler şey. Yarın bir, bir milyon abone. Geç. Bay Meraksız T V. YouTube'da olmanı ailen nasıl karşılıyor? Memleketin ve doğduğun yer neresi? Abonelerle P V P videosu çeker misin? Ee, ilk önce ailem YouTube'a bir şey demiyor. Karşı, normal karşılıyor. Memleketim e, Bolu ve doğduğum yer İstanbul. E, neyse İstanbul, Hamidiye, Şişli falan. Abonelerle P V P videosu çeker misin? Zaten çekiyorum ve çekeceğim. Ee, bunu geçtik. Ailen YouTube'dan haberdar mı? Ailem bunu nasıl karşıladı YouTube'u? Ee, normal karşıladı ve haberdar. Yellow Gamer selamun aleyküm. Aziz Yenur, nasıl geçtin? Cevaplarsan sevinirim. Yani başka başka videolar çektim. Kimse çekmediği şeyleri çektim. Ee, arkadaşlarım destekledi yani böyle gelişti. Neyse. Oyun P P. Kanka cevap vermezsen adam değilsin. Büyükken kaç yaşındaydım? Şu an kaç yaşındaysam o kadarım.
Eminem verdi ve son arkadaşlar. Ee, YouTube kanalım var. Hak ettiğimi bil, hak ettiğimi biliyordum. Kaliteli videoları çekiyorum ama abone olmaz. Ee, e, ve like ve yorumlarım aşırı az. Ee, tekrardan dediğim gibi farklı farklı videolar çek. Kimse çekmediği ve kendine böyle sahip e, kitle yapma çalışı önemli. Son anda videonun başlığını güzel kullan. Neyse arkadaşlar, bir videomuz da bu kadardı. Hepinizi seviyorum. Kendinize bakın. Hoşçakalın ve bay bay.